İki kaçak buldum. Bu kaçaklar nereden geliyorlarmış? Ha? O ne?
Abime.
Onunla ne yapıyorsun sen?
Ama sıkmak istedi.
Kimi sıkmak istedin sen ya?
Ama yukarı çıkacağım. Yukarı sıkacağım.
Niçin sıkıyorsun işte?
Ne? Hayır. Bak şurada sıkacağım yukarı.
Sebep niçin sıkıyorsun?
Sebep.
Ha?
Şuraya sıkıyorum.
İşte neden? Durduk yere niye sıkıyorsun sen?
İşte bir de çok çok çok.
Şey yapıyordu çok güzel ama da ben de kardeşim.
İşte ölmüyorlar.
Hmm.
Ölmüyorlar. Onları fırlatıyor.
Aras, zombilere mi sıkacaksınız?
Evet.
Evet. Bunu almaya çalıştık işte.
Hmm.
Burada nasıl yapıyordu?
Nasıl yaptınız siz onu ya? Nereden buldunuz o silahı siz?
Şey bu da.
Hmm.
Buradan nasıl geçer? Evde bir şeyler olmaz.
Evde silah olmaması lazım.
Ay. Niye?
Çünkü çocuklar için çok tehlikeli.
Ama olmuyor ki. Bak sıkmıyor.
Bu oyuncak silah. Ondan dolayı, tamam mı?
Oyuncak siyahı.
Gerçek silah olsa oraya bırakmam ben.
Ama aldım.
Bu nasıl yapıyor? Burada açıyor değil mi?
Ama benim işim var. İşim.
Hayır. Hadi bırak bakalım onu.
Ama işim de var.
Bırak bakalım hadi.
Ama nasıl olmuyor? Ben de yapmıyorum.
Aras bırakın.
Tamam.
Hadi gidelim. Hadi. Hadi Cihangir burnu oynama hadi gel.
Tamam ya.
Tamam.
Tamam ya hadi. Hadi gel.
Sıra burada.
Benim ayaklarımı çıkardı.
Bırakacağım.
Tamam gelin hadi ayakkabılarınızı giyersiniz tamam mı?
Ben
Ben
Hadi gelin bakalım.
terlimi.
nasıl giyeceğim?
Baba terlimi ver.
Tamam veririm. Burnu oynama ama.
Tamam. Benim terlim şurada. Arkanda.
Nerede?
Arkanda. Arkanda şurada.
Gördüm.
Aha, arkadaşlar. Çünkü şey bu şu neydi arkadaşlar. Ama bu çekiyor arkadaşlar.
Burada ışık var. Yok.
Hı hı.
Ama çekme zor olmuyor çünkü ölmüyorlar.
Neden bir şey ışık yanıyor?
Evet.
Ölmüyorlar. Allah mı
Ne?
Şu.
Görünmüyor.
Metre mi?
Evet.
Neyi ölçeceksin?
İşte.
Yok ölçmeyelim. Hadi görüşürüz.
Ama ben.
Tamam.